Anne Bonny on sekizinci yüzyılın başlarında yaşamış olan ünlü bir kadın korsandır. Anne, genç yaşlardan itibaren asi ve bağımsız bir kişiliğe sahipti, bu da onun ileride deniz soygunculuğuyla tanınmasına yol açacaktı. on sekiz yaşına geldiğinde, zengin bir tüccar olan James ile evlendi. Ancak Anne, sıradan bir ev hayatı yerine maceraperest bir yaşamı tercih etti. Anne Bonny, korsanlara olan ilgisini, hayatının aşkı olarak kabul ettiği Calico Jack adındaki korsanla tanıştığında daha da pekiştirdi. Calico Jack, gerçek adıyla John Rackham, Bahamaların yakınlarında faaliyet gösteren ve Karayipler'deki deniz yollarını terörize eden bir korsandı. Beraber Kuzey Amerika'nın Atlantik sahil bölgelerinde korsan saldırıları düzenlediler. İkili, denizde çeşitli gemilere saldırarak yağma yapmak, hazine aramak ve ganimet elde etmek amacıyla hareket ediyorlardı. Nassau, on sekizinci yüzyılın başlarında korsanların sığınağı haline gelmiş bir yerdi ve birçok ünlü korsan burada toplanmıştı. Anne Bonny, Calico Jack ve Mary Read gibi diğer kadın korsanlarla birlikte Nassau'da yer alarak deniz soygunculuğunu bir adım öteye taşıdılar. bin yedi yüz on sekiz yılında, Anne Bonny, Calico Jack ve diğer korsanlar, Bahamaların yakınlarında Karayipler'de deniz soygunları ve yağma faaliyetleri yürütüyorlardı. Ancak, Nassau'da bulunan bu korsanların sığınağı, Kraliyet Donanması'nın dikkatini çekmeye başlamıştı. Kraliyet Donanması, korsanları yakalamak ve denizdeki soygunları engellemek amacıyla operasyonlarını artırmıştı. Calico Jack liderliğindeki korsan grubu, gecenin bir yarısında saldırıya uğradı. Çatışma sırasında mürettebat büyük bir kaos içindeyken, Calico Jack liderliğindeki korsanlar direnemedi. Sonunda, korsanlar yakalandı ve Calico Jack liderliğindeki gemi ele geçirildi. Anne Bonny, Mary Read ve diğer mürettebat üyeleri tutuklandı. Anne Bonny'nin hamile olduğu ortaya çıktı. Bu durum, idam cezalarının ertelenmesine neden oldu. Calico Jack ise yakalandıktan sonra suçlu bulundu ve idam edildi. Mary Read, cezaevinde hastalanarak öldü. Anne Bonny'nin sonraki kaderi tam olarak net değil, bazı kaynaklara göre serbest bırakıldıktan sonra normal bir hayat yaşadı, bazılarına göre ise korsanlık yaşamına döndü.